Bir an düşünün, iki imparatorluk, iki efsanevi komutan ve tüm bir medeniyetin kaderi, tek bir savaş meydanında. Bu, sadece toprak için değil, bir milletin varoluşu, bir dinin geleceği ve tüm bir coğrafyanın kimliği için verilen bir mücadeleydi. bin yetmiş bir Malazgirt Ovası. Karşı karşıya gelenler yalnızca iki ordu değil, iki dünya görüşüydü. Bir yanda fetihlerin babası, gözü pek Selçuklu Sultanı Alp Arslan. Diğer yanda Roma'nın son umudu, intikam peşindeki İmparator Romen Diyojen. Onlar için bu savaş ya şanlı bir zaferle tarihe geçmek ya da tarihin tozlu sayfalarına gömülmekti. Peki kim kazanacaktı? Kim bu kadim topraklara, Anadolu'ya ebediyen damgasını vuracaktı? İşte bu sorunun cevabı tarihin en büyük savaşlarından birinin hikayesinde gizli. Bu videoda Malazgirt Savaşı'nı sadece bir çarpışma olarak değil, bir satranç oyunu gibi tüm hamleleriyle analiz edeceğiz. Türkler burayı fethetmekten fazlasını istiyordu. Vatan kurmak. bin otuz yedide kurulan Büyük Selçuklu Devleti kısa sürede sınırlarını batıya, Roma'ya doğru genişletti. Sultan Muhammed Alp Arslan ise bu hedefi bir misyona dönüştürdü. O, sadece bir komutan değil, aynı zamanda zorluklar içinde çelikleşmiş bir liderdi. Ani kalesini alarak Hristiyan dünyasını şaşkına çeviren Alp Arslan'ın planı basitti: Anadolu'yu kuşatmak. Roma ise eski gücünden çok uzaktı. Kavimler göçüyle sarsılan, ikiye bölünen ve iç karışıklıklarla boğuşan bir imparatorluktu. bin altmış yedide imparator ölünce tahta çıkan İmparatoriçe Eudokia, çareyi bir zamanlar hainlikle suçladığı, zindandan yeni çıkmış bir komutanla evlenmekte buldu, Romen Diyojen. İşte bu şaşırtıcı evlilikle Roma'nın son umudu tahta oturmuştu. Diyojen'in görevi Türk akınlarını durdurmaktı. İlk seferlerinde küçük başarılar kazansa da asıl sınavı henüz başlamamıştı. Alp Arslan'ın hedefinde sadece Roma yoktu. İslam dünyasında da düzeni sağlamak istiyordu. O dönemde Şii Fatımi yönetimi altındaki Mısır ve Suriye'de Sünni halk büyük baskı altındaydı. Sünni alimler Selçuklu Sultan'ından yardım istedi. Alp Arslan bu çağrıya kulak verdi. Amacı sadece toprak fethetmek değil, aynı zamanda İslam birliğini yeniden tesis etmekti. Ancak tam bu sırada Romen Diyojen'in iki yüz bin kişilik devasa bir orduyla Anadolu'ya girdiği haberi geldi. Alp Arslan bir seçim yapmak zorundaydı. Ordusunun büyük kısmını Suriye'de bırakarak az sayıda kuvvetle Diyojen'i durdurmaya karar verdi.
İşte Malazgirt'e giden yol bu kritik kararla başlamıştı. Savaşın arefesinde tüm İslam alemi tek bir sesle dua ediyordu. Cuma günü hutbeler Sultan Alp Arslan için okundu. Mekke'den Kudüs'e tüm Müslümanlar bu kutlu savaşta Alp Arslan'ın muzaffer olması için el açmıştı. Alp Arslan ise ordusunun karşısına çıktı. Üzerinde bembeyaz bir kefen vardı. Bu bir savaş kıyafeti değil, şehadete hazırlanmış bir mücahidin giysisiydi. Ya zafer kazanırız, ya şehit oluruz. İnanıyorum ki benim gibi canını Allah'a adamış askerlerimle zafer bizim olacak, diyerek ordusuna seslendi. Cuma namazını kıldırdı ve ordusuna saldırı emrini verdi. İşte bu manevi hazırlık Türk ordusunu yenilmez kılan asıl güçtü. Roma ordusu sayıca üstünlüğüne güvenerek hızla ilerliyordu. Ancak Alp Arslan'ın dahi sahte ricat, kurt kapanı taktiği onları bekliyordu. Selçuklu atlıları düşmanı oyalayarak geri çekilmeye başladı. Romalılar bu geri çekilmeyi bozgun sanıp zafer sarhoşluğuyla peşlerine düştü. Ama bu sadece bir yemdi. Türkler düşmanı kendi istedikleri araziye çekiyorlardı. İşte tam bu kritik anda savaş boruları yeniden çaldı. Bu, pusuya düşmüş Bizans ordusu için sonun başlangıcıydı. Selçuklu askerleri pusulardan çıkarak Bizans ordusunun kanatlarına saldırdı. Sadece bu da değil, Bizans ordusundaki Peçenek ve Uz Türkleri de kendi ırktaşlarının yanına geçerek durumu Bizans için tam bir felakete çevirdi. Roma'nın son büyük ordusu yok edilmiş, İmparator Romen Diyojen esir düşmüştü. Sultan Alp Arslan asil bir duruşla esir imparatorun hayatını bağışladı. Ancak kendi halkı yenik düşen imparatoru affetmedi. Gözlerini oydular ve hayatına son verdiler. İşte bu savaş sadece bir zaferden öteydi. Bu kapı, Türklerin Anadolu'yu ebedi vatanı yapacağı kapıydı. Malazgirt sadece bir zafer değil, bir başlangıçtı. Bu destansı mücadelenin daha nice kahramanlık ve strateji hikayeleriyle dolu olduğunu biliyor musunuz? Eğer tarihin derinliklerinde yolculuk yapmayı seviyorsanız doğru yerdesiniz. Geçmişten Geleceğe Türkler kanalımızda atalarımızın tarihe nasıl yön verdiğini anlatan videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bu destansı hikayeyi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca tarihteki en sevdiğiniz savaşları ve merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Bozkır'ın efendileri kimdi? Türkler tarih sahnesine nasıl çıktı? Videomuzda görüşmek üzere.